Merhaba arkadaşlar, bugün Batı cephesinden Sakarya Savaşı ve Büyük Taarruz'u işleyeceğiz. Batı cephesi savaşlarına baktığımızda birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir, Sakarya ve Büyük Taarruz'un olduğunu görüyoruz. Yunanlar birinci İnönü ve ikinci İnönü'de yenildiler ve Kütahya Eskişehir savaşlarında galibiyet kazandılar. Ve Türk ordusu da Mustafa Kemal tarafından başkomutanlık yetkisiyle orduyu daha fazla kayıp vermemesi için Sakarya'nın doğusuna çekti. Sakarya Nehri'nin doğusuna, yani bugünkü Sakarya ilçesinde değil, Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekti. Buraya dikkat edelim. Ve ordu daha fazla kayıp vermesini engellemek için Mustafa Kemal bu hamleyi yapmıştı. Yunanlar fırsat vermeden, Türk ordusunun toparlanmasına fırsat vermeden hemen saldırdı. Nereden geldiler? Eskişehir, Kütahya, Afyon önlerinden saldırdılar ve yaklaşık yetmiş kilometre ilerlediler. Türk ordusu da düşmanı yavaş yavaş karşılamaya başladı. Yunanlar yavaş yavaş tepe tepe Ankara'ya kadar ilerlemeye başladılar ve bu doğrultuda Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal'e eleştiriyordu. Mustafa Kemal'e dediler ki biz sana bu yetkiyi verdik ama sen bu yetkiyi ne yapmıyorsun? Kullanmıyorsun. Sürekli orduyu ne yapıyorsun? Geri çekiyorsun. Mustafa Kemal dedi, dedi ki bu ordu geri çekilmiyor. Sadece sahte bir geri çekilmedir bu dedi ve Turan taktiğini burada uyguladı. Düşmanı üzerine çekti. Daha sonra büyük taarruzla birlikte tamamen düşmanı yok edecektir. Şimdi baktığımızda Yunanlar harekete geçti. Yaklaşık Polatlı'ya kadar neredeyse geldiler. Çünkü Türk ordusunun ana merkezi Polatlı'daydı. Ve savaşlar daha çok Duatepe'de. Polatlı Duatepe'de cereyan etti. Bu savaşta Duatepe önemlidir. Mustafa Kemal yavaş yavaş düşman ilerleyince, bizim hattımızı yarınca dedi ki meşhur emrini verdi. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Bütün vatan toprakları şehit kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz dedi ve hemen meşhur emrini verdi. Türk ordusu hemen Yunanları Sakarya'nın doğusundan çıkardı ve uzaklaştırdı. Büyük bir galibiyet aldı. Bu savaş yirmi iki gün yirmi iki gece sürdü. Ve bu savaşta çok fazla subay şehit olduğu için subaylar, zabitler savaşta denir. Hatta bu savaşta Mustafa Kemal etrafı dolaşırken, atıyla gezerken atından düşmüştür ve bel kemiği kırılmıştır. Ve savaş meydanına gidemezsin dediğinde doktorlar Mustafa Kemal demiştir ki vatan orada elden gidiyor, ben kendi sağlığımı düşüneceğim demiştir ve doğrudan cepheye gitmiştir. Mustafa Kemal'e de daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi gazilik unvanını verecektir Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra. Sakarya Meydan Muharebesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kazandığı büyük bir zaferdir. Bu zaferden sonra ne oldu bakalım.
Bir, bakıyoruz Mustafa Kemal'e gazilik ve maraşellik unvanı verildi. Maraşellik yani üst üste iki savaş kazanması, meydan savaşının kazanması, aynı cepheleri idare etmesiyle verilen bir en üst askeri rütbedir. İtalyanlar işgal ettiği yerleri boşalttı. Kütahya Eskişehir Savaşları'nda İtalya beklemişti. Acaba Yunanlar kazanabilir mi? Biz de buradan bir şeyler alabilir miyiz demişti. Ama Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra sıranın kendine geleceğini anlayınca işgal ettiği yerleri boşalttı. Yine İtilaf Devletleri Yunanlıların zaman kazanması için barış teklifinde bulundu. Sevr Antlaşması'nda ufak tefek değişikliklerle bize kabul etme, ettirmeye çalıştı. Biz de kabul etmedik. Biz buna ne diyoruz? Paris Mükarreratı. Yani Paris'te toplanacaklar. Sevr Antlaşması'nı ufak tefek değiştirecekler. Bize imzalatacaklardı. Biz dedik asla imzalamayız. Bizim amacımız nedir? Misak-ı Milli'yi gerçekleştirmek. Yine ne oldu? Kafkas hükümetleriyle Rusya aracılığıyla Kars Antlaşması yapıldı ve Doğu sınırımız kesinlik kazandı. Doğu sınırımız nasıl başladı? Doğu sınırımız Moskova Antlaşması'yla başladı. Moskova Antlaşması'yla Batum Misak-ı Milli'den çıkmıştı. Taviz verilmişti. Burada kesin elimizden çıktı. Batum Sovyet Rusya önderliğinde kime bırakıldı? Gürcistan'a bırakıldı ve doğu sınırımız kesin çizildi. Altını çizelim. Doğu sınırımız kesin çizildi. Yine Fransa ile Ankara Antlaşması yapılmıştır. Fransa işgal ettiği yerleri hemen boşaltmıştır. Elindeki silahları bize verdiği zararlardan dolayı savaş tazminatı olarak bize vermek zorunda kalmıştır. Ve işgal ettiği yerleri boşaltıp gitmiştir. Ve yapılan anlaşmada Hatay'ı, bizim misak-ı milli sınırlarımızda olan Hatay'ı Fransa mandasındaki Suriye'ye bıraktık. Bu da misak-ı milliden verilen ikinci tavizdir. Hemen yazalım. İkinci taviz misak-ı milliden verilmiştir. Daha sonra Hatay'ı bin dokuz yüz otuz dokuzda anavatana katacağız ve misak-ı milliyi tamamlayacağız. Şimdi Caber Kalesi var. Yine bizim için önemli. Caber Kalesi. Süleyman Şah'ın yattığı Caber Kalesi Türk toprağı sayılmıştır. Burada hangi Süleyman Şah yatıyor? Kutalmışoğlu Süleyman Şah mı? Anadolu Selçuklu Sultanı Kutalmışoğlu Süleyman Şah mı? Yoksa Ertuğrul Gazi'nin babası Süleyman Şah mı yattığı biz tam olarak daha tarihçiler tarafından belirlenememiştir. Bu ama Türk toprağıdır. Bu Caber Kalesi Türk toprağı olarak belirlenmiştir Ankara Antlaşması'ndan sonra. Geliyoruz yine Ukrayna ile dostluk anlaşması yapılmıştır. İngiltere'yle de esir değişimi anlaşması yapılmıştır Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra. Sakarya Meydan Muharebesi'nde Mustafa Kemal Melhame-i Kübra yani büyük kıyım demiştir. Onu da yazalım. Melhame-i Kübra. Melhame-i Kübra. Yani büyük kıyım, kan gölü demiştir. Öyle bir savaş olmuştur ki bir sürü şehit verdik, bir sürü subay şehidi verdik ve ilerleyen zamanda subay ihtiyacımız çok ortaya çıktı. Bunun yüzünden subay ihtiyacımız ortaya çıktı ve çok fazla burada subay şehit olduğu için buna subaylar savaşları denir. Subaylar Savaşı da buna denilir. Evet, Sakarya Meydan Muharebesi'ni bitirdiğimizde gelelim şimdi Büyük Taarruz'a. Büyük Taarruz'un hazırlıkları nasıldı? Mustafa Kemal orduyu nasıl taarruz ettirmek için uğraştı? Ya da Türk ordusu taarruz etmeye hazır mıydı? Öncelikle buna bakalım. Orduyu Mustafa Kemal ne yapmıştı? Sakarya'nın doğusuna çekti ve buradan düşmanı buradan çıkardı. Ve sürekli Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir eleştiri. Mustafa Kemal'e karşı bir eleştiri. İşte Mustafa Kemal'e bu yetkiyi biz verdik, çalışmıyor. Bu düşmanı yurttan atmıyor diye sürekli eleştirmeye başlandı. Mustafa Kemal de yavaş yavaş orduyu taarruza hazırladı. Ama bunu yaparken de hiç kimseye bunu belli etmedi. Orduya sürekli koşu emirleri verdi. Silah talimi yaptırdı. Ve sürekli dostluk anlaşmaları, işte dostluk gösterileriyle Avrupalı devletlerin dikkatini çekmemeye çalıştı. Gerektiğinde çay partileri yaptı, futbol maçlarını yaptı ve burada dikkat çekmemek için taarruz hazırlıklarına devam etti. Hatta Yunanlar cephelere gezerken işte cephe cephe gezdiler. Mustafa Kemal nerede? Ya Mustafa Kemal kimmiş? O neredeymiş? Yani bizim karşımıza çıkacak cesareti bile yokmuş demeye başladılar. Ama Mustafa Kemal her şeyi yaparken ince ince, ayrıntı ayrıntı savaşı düşündü. Yunanları buradan nasıl atabilirdi? Yunanları buradan nasıl çıkarabilirdi? Hepsini ince ince düşündü. Önüne haritayı koydu ve Yunanların geçeceği güzergahları, Yunanların getirecekleri erzakları, getirecekleri savaş aletlerini hepsini bir bir nereden geçireceğini organize etti. Ve taarruz hazırlıklarını tamamladı. Şimdi Yunanlar baktı ki ya biz burada kalıcı olacağız. İlerleyeceğiz, Ankara'yı ele geçireceğiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yok edeceğiz. Bunlardan da hiç ses de çıkmadı derken Mustafa Kemal ne yapacaktır? Meşhur emrini verecektir. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz ileri diyecektir. Ve taarruz hazırlığına başladığında Mustafa Kemal'in seçtiği taarruz, taarruz tarihi hiç de öyle tesadüfi bir tarih, tarihi değildir. yirmi altı Ağustos seçmiştir. yirmi altı Ağustos seçmiştir. Bu yirmi altı Ağustos Malazgirt Savaşı'nın tarihidir. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nın tarihidir. Türklerin Anadolu'ya kapıların açılmasının savaşıdır. Ve Mustafa Kemal bu savaşın tarihini aynen almıştır ve meşhur emrinde ne yapacaktır? Verecektir. Hemen taarruz hazırlıklarına başladık. Türk askerleri gerekli malzemeyi de aldı. İşte Güney cephesi, Doğu cephesi hepsi kapandı. Bunları doğrudan Batı cephesine aktarıldı bütün silahlar. Yine Tekalifi Milli Emirlerinden gelen erzaklar, silahlar doğrudan nereye geldi? Batı cephesine getirildi ve Türk ordusu artık taarruza hazırdı. Mustafa Kemal emrini verdi Afyon'dan, Kocatepe'den emrini verdi ve düşmanla çatışma başladı. Ve ne yapıldı? Hemen bakalım. Uşak, Eskişehir, Afyon, Manisa, Denizli, İzmir'e kadar düşman kovalandı ve Yunanları yurttan atıldı. Ve baktığımızda en sonda Yunanları İzmir'den denize döktük. Nereden gelmişlerdi? İzmir'den gelmişlerdi. İzmir'den denize döktük. Taarruz hazırlıkları birlikte Mustafa Kemal mükemmel bir başarı kazandı. Türk ordusunun en büyük zaferini kazandı Büyük Taarruz'la birlikte. Büyük Taarruz'dan sonra ne oldu? Büyük Taarruz'dan sonra Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası bitti. Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası bitti ve Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla Türk-Yunan Savaşı bitti. Ve Fevzi Çakmak'a gösterdiği kahramanlıktan dolayı Maraşallik unvanı verildi. Fevzi Çakmak'a gösterdiği kahramanlıktan dolayı ne yapıldı? Maraşallik unvanı verildi. Mustafa Kemal bu savaşa Rum sındığı adını vermiştir. Yani Rumların korkması, çekilmesi, sinmesi anlamında Rum sındığı adını vermiştir. Bu savaşta bir Yunan general de esir alınmıştır. Trikopos bu savaşta esir alınmıştır. Trikopis bu savaşta esir alınmıştır. Ve Mustafa Kemal bundan sonra ne olacaktır? Artık Lozan Barış Antlaşması'yla Misak-ı Milli'yi gerçekleştirmeye çalışacaktır.